Evet sevgili izleyenler, fuarın içinde şu an yanımızda Denizli Valimiz Şükrü Bey var. Şükrü Bey, nasıl buldunuz fuar alanını? Fuar hakkında duygularınızı alabilir miyiz?
Ben öncelikle Denizli'den bizi temsilen İzmir Mermer Fuarı'na gelen sanayicilerimizi kutluyorum. Gerçekten bizim Frankfurt'ta olduğu gibi, ülkenin, dünyanın diğer yerlerinde olduğu gibi İzmir'deki bu mermercilik fuarında da göğsümüzü kabarttılar. Çok güzel örnekler var. İşte bu standta gördüğünüz gibi mermer sanki bir ağaç gibi, yumuşak bir malzeme gibi işlenmiş ve son derece hoş, güzel desenler, motifler ortaya çıkmış. Şu anda 72 standımız var. İzmir Mermer Fuarı'nda Denizli'den gelen 72 standta sanayicilerimiz güzel örnekler sergiliyorlar. Ben kendilerini kutluyorum. Başarılarının daha artarak devam etmesini temenni ediyorum. Denizli mermeri dünyanın her yerinde aynı Denizli tekstil ürünleri gibi, ev tekstil ürünleri gibi aranan ürünler haline geldi şu anda. İnşallah bundan sonra daha da güzel örneklerle ihracattaki payımız mermer alanında da yükselecek diye ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, gezmeye devam ediyoruz. Denizli mermercilerimizi, doğal taş ve ocaklarımızı dolaşıyoruz.